Bak nere?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sait. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım zimilyon küçüklerle oynuyoruz. Bir sürü. Bakalım.
Sessiz olun. Olmayacağım sessiz. Kimin küfür ediyor lan? Hayırdır oğlum? Klavye delikanlısı.
<laughs> Bunlar
Klavye delikanlısı olmuş gelmişsin.
Oğlum bunlar harbi mal ya. Arkadaşlar.
Klavye delikanlısı.
Ananı tövbe tövbe. Arkadaşlar sansür.
Aha.
Ya
Gel bir hospitala da senin bir yapıversın.
Bu çocuklar da harbi mal ya. Tövbe tövbe.
Bak, bu hesabı çalarım bak senden.
Ben şuna bak, ben de en sonunda küfür edeceğim. Bu velet
Şuraya gideceğim. Dur sonra çalacağım.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar az önce <laughs> 3 numara gelmiş, diyor ki
Gerizekalı.
ben Fury ekibinden daha iyi oynuyorum. <laughs> Oğlum ben bu çocuğa maç başı gülerim.
Ta oradan oraya da vuramam ben ki.
Arkadaşlar bakın ben konuşmayacağım. Siz sadece onu dinleyin.
Arabalar yanlarım 10 minik almayacağım.
Arkadaşlar bu çocuğun Oğlum oyun çok kasıyor ya. Burada bayağı bir adam var.
Ses kasam yok ya.
Bozuldu.
Şuna yazı yazacağım. Bir dakika dur, yanlış. Pardon. Çek.
Aşağılara inmedim ama.
Sen anca.
Kendimin canını aldım biraz.
Neyse, yazmayacağım, bir dakika.
Yakınlarda 150'de arabalar var. Burada arabaların bakma yerleri var. Helikopter bulurum çünkü ben. Eagle var.
Ben bu çocuğu gidip patlatacağım ya. Harbiden şu malı gidip patlatsam falan mı?
Bu hastane hikayesini yapamadı aslında.
<laughs> Ne dediğini anlamıyorum ki. <laughs> Bu araba çok kötü ya. Aa, M416 var. Şöyle Pochinki'ye doğru giden mi? Ya da Rozhok'a doğru falan gidelim. Nerede o? Nerede o?
Adamları bir göremedim.
Aha, konuştu bizim.
Adam saklanıyor.
Hı.
Görebilsem
Anladık. Oğlum ben de 3 numara öldürdü sandım. Lan bizim gitti geldiğimiz yere şey düşüyor. Oraya geri gitmem lazım.
Arkadaşlar geldik yavaş yavaş. Buralarda sıkıntı çıkacak büyük ihtimalle birazdan. Benim buraya korumam lazım. Yılan yapmam için bir yer lazım. Son 50 saniye arkadaşlar. Ve arkadaşlar bizden birisi düştü. Maalesef. Şuraya gidip Aa, 3 numarayı da düştü arkadaşlar. Ve şunun çıkmasını
Görmedim ya. Neredeymiş bu?
bekliyorum.
Allah'ım görmedim ki ya. Hemen benim cesetimi al. Hemen benim kartımı al. Hemen oradan hemen koş benim.
Arkadaşlar mükemmel bir lootla.
Koş benim kimliğimi al.
Evet arkadaşlar, bu arkadaşımızın kimliğini almaya gideceğiz. Bakalım ne olacak.
Ne olsa tartmışsın ya. Ben sana arkadaşlık istedim. Oha, oynanan maçları da iyi. 15. sezon oldu. Adam orada, adam orada. Adam helikopterin yanında.
Kaç hemen kaç. Tepeden sıkacak tepeden.
Ha.
Olmaz, ben sana takım daveti göndereyim.
Ha, öldük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben de like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
Gönderemem.